Buyurun.
Hocam bu toplu konut idaresi ile ilgili çarşamba günü Ankara'dan bir randevu alıp gittiğiniz yönünde bir duyum aldık. Bir gelişme var mı? Personeller e, mağdur edildi. E, çalışmanız var mı? Buna ne kadar hani hakimsiniz bilmiyorum ama.
Teşekkür ederim Senem Hanım, değil mi? Senem Hanım. Ee, çarşamba günü arkadaşlar e, ben doğru Ankara'ya gittim. E, bizim mazbatalarımız henüz verilmemişti. Birikti. E, YÖK Başkanlığı tarafından Erol Bey davet etti. Gittik, işte mazbatalarımızı aldık. Ama e, TOKİ idaresiyle ilgili görüşmelerimizi bekliyoruz aslında. Randevu alamadığımız için bekliyoruz. E, burada bizim özel kalemimiz hemen hemen her hafta arıyor. Bu hafta Ankara'ya geldiğini duyduk. E, TOKİ Başkanımız depremden dolayı aşağı yukarı kırk kırk beş gündür, yani deprem olduğu günden bu yana e, Ankara'ya gelmedi. Sürekli deprem bölgesinde. Onun için randevu alamamıştık. Fakat bugünlerde, yani önümüzdeki günlerde muhtemelen randevu alıp kendisini ziyaret edeceğiz. Tabii ki bizim çalışanlarımızın mağduriyeti bizim mağduriyetimiz sayılır. Onların bu mağduriyetini giderilmesiyle ilgili adımları atacağız. Atmak için de niyetliyiz. Ee, değilse bizim insanlarımızın mağduriyetiyle ilgilenmemek diye bir şey yok. Ee, İnşallah elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Gideceğiz, rica edeceğiz. Bu arkadaşlarımıza tabii ki de üniversiteden tahsis edilmiş olan TOKİ'nin e, uhdesine geçmiş olan kısımda değil belki ama e, özellikle bu dördüncü TOKİ'lerin arkasında yapılmış olan yerden e, bizim personelimize de e, kat veya da ta, daire verilmesi hususunda e, onlardan e, rica edeceğiz veyahut da nazlanacağız veya hatırımızı kullanacağız. E, o konuyla ilgileniyoruz.
Tamam, yani onlar
Ben hiç bırakmadım onun peşini, hep arkasındayım.
tamam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Arkadaşlar şu anda TOKİ'nin bulunduğu yer e, bu ne beton deniyor? Perde betonlarla yapılmış. Dolayısıyla e, normalde şey olsa, kargas olsa araları yıkar tekrar düzenlersiniz falan, öyle yapılamıyor. E, bir de TOKİ'nin binası şu anda bizim değil, TOKİ'ye ait. Eğer ki biz e, personelimize yeni yapılmış olan, yani tamamlanmış olan yerden konut tahsisatını gerçekleştirebilirsek aslında ondan sonra ikinci aşamayı başlatacağız. Bizden almış olduğunuz arsayı bize geri verin diyeceğiz. Geri verirlerse ancak o TOKİ'nin başlatmış olduğu binaları yeni iş için kullanabiliriz. Şu haliyle bizim değil biliyorsunuz.
Bu haliyle yurt yapılabilir.
Evet, yani şu haliyle işte yurt olur, apart olur, tekno, teknopark olur, bir şeyler yine yaparız ama bizim değil zaten.
Yurt olsun bence. Yurt olsun bence.
Yani önce bize geçmesini sağlamamız gerekir.
Yani daha fazla ev sahiplerinin önüne düşmesin çocuklar.